Merhabalar herkese. Eğer bu videoya denk geldiyseniz annenizi yanınıza alıp izlemenizi öneriyorum. Çünkü bütün evlatlar ve yavrular adına annelere sesleneceğim. Umarım keyif alırsınız. Öncelikle size bir şeyler okumak istiyorum. Merhaba. Bugün tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Annelikle ilgili bilinen yanlışlar var. Onları düzeltmek istiyorum. Şunu unutmayın. Doğurmak bir araçtır. Herkes bir şekilde doğumu gerçekleştirebilir. Peki doğurmak değilse annelik nedir? Anne dediğimiz şey nedir? Hemen anlatayım. Anne olmak için ilk başta bir eşten de önce yüreğiniz olmalı. Zorlanınca düştüm deyip yerde kalmayı seçmeden hayata tutunup ayağa kalkarak yola devam etmektir. Yorulmaktır annelik. Bazen bıksanız da, usansanız da buna rağmen severek gösterdiğiniz sabırdır annelik. Gelelim benim anneme. O kimseye benzemez. O düşse de her defasında kalkmayı bilir. O hasta olmaz. En hasta olduğunda bile kalkıp bize çorba yapar. O çok kızar, çok söylenir ama benden çok sever beni. O kalbini verir her birimiz için. Gelelim anneliğine. O yeri gelir, mühendis gibi evi onarır. Laf aramızda okulu bitiremedi ama isteyince her şeyi yapar. Yeter ki istesin. O yeri gelir doktor olur. İlaçlardan önce elleriyle, gözleriyle sevip dualar ederek iyileştirir. O yeri gelir hatta her zaman bir aşçı olur ve en lezzetli yemekleri yapar. Hem de her gün sıkılmadan, bıkmadan. Kendisinden önce evlatlarına sorar. Bugün ne yemek istersiniz? O yeri gelir öğretmen olur. Hayattan bahseder, insanlardan bahseder. Seni kötülüklere hazırlar. Bu yüzden bazen anlaşamayız ya annelerimizle. Onlar korumak ister, bizse farkında olmayız. O yeri gelir, her mesleği yapar. Çünkü bir şeyleri yapmak için öncelik okumak değildir, istemektir. İsteyince her şeyi yapıyorsunuz. Bir de inanınca. Nereden bildiğimi soracaksınız. Annemden biliyorum. Bugün Anneler Günü'nü kutlamıyorum. Bugün annemin kıymetini daha çok anlıyorum. Sizler de öyle yapın. Bugün Anneler Günü'nü kutlamayı bir kenara bırakın. Dönün ve annenizin kıymetini bilin.
Ve ona söylemek istediğim bir şey var. Anneciğim, verdiğin emekler yerine ulaşıyor. Verdiğin zorluklar sana güzellikle dönüyor. Hatalar yapıyoruz ama sakın korkma. Her insan hata yapar. Hata yapmayan var mı? Ve maalesef hatalarımızı seçemiyoruz. Seçebilseydik yine yapar mıydık? Belki yapanlar olacaktır. Ama her insandan bizi ayıran şu ki hatalarımızdan ders alıyoruz. Bize öğrettiğin en güzel şey bu. Ders almak. Sana minnettarız. Ellerinden öpüyorum. Hatta tüm annelerin ellerinden öpüyorum. Sen gördüğüm en güzel annesin. İyi ki sen. Seni çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu izlerseniz eğer umarım kalbinize dokunabilmişimdir. Hepinizin Anneler Günü kutlu olsun. Başta şehitlerin anneleri olmak üzere. Annelerini kaybedenler vardır belki aramızda. Sizler de anılarınıza sarılın. Sizi bir yerlerde anlayacağımı düşünüyorum. Unutmayalım ki tüm insanlığı bir arada tutan en temel şey kurulan gönül bağıdır. Bulunduğumuz ülke, ırklarımız ya da rengimiz değil, yüreğimizdir. Bu videoyu da anneme ithaf ediyorum. Benden ona kocaman bir anı kalsın istedim. Sevgilerimle kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.